16. yüzyılda Kürt Mahmudi Beyliği tarafından inşa edilen Hoşap Kalesi'nde başlatılan restorasyon çalışmaları devam ediyor. 100. Yıl Üniversitesi'nin 8 yıl önce başlattığı kazı çalışmalarına Van'ın Gürpınar Belediyesi'nden tam destek geldi.
Çimento kullanılmış. Yani çimento bile değil, yani harç bile değil. Biz burada da vardı aynısı.
Belediye eş başkanları Hoşap Kalesi'nde gerçekleştirilen kazı ve restorasyon çalışmalarını yerinde inceledi. Tarihi alanlara yönelik ortaklaşmayı pekiştirmek amacıyla kaleye ziyaret gerçekleştirildi.
Bu tarafa doğru devam edelim.
Yenileme çalışmaları tarihi ve turistik açıdan önem taşıyor. Kazı ekibi başkanı 100. Yıl Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihçisi Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Top, belediyenin vereceği desteklerin önemli olduğunu söyledi ve eş başkanlara teşekkür etti.
Hoşap Kalesi'nde tabii biz bu ana kadar Kültür Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle çalışıyoruz. Kısmi olarak işte yavaş yavaş belediyeler bize destek olmaya başladı. Bu desteklerin artmasıyla birlikte Hoşap Kalesi'ndeki restorasyon çalışmaları hızlanacak ve buralar kazıda ortaya çıkardığımız alanların hem korunması hem de bir an önce ziyaretçilerin hizmetine açılması sağlanacak.
Gürpınar Belediye Eş Başkanı Zeki Yıldız, tüm tarihi eserlerin sahiplenilmesi ve koruma altına alınarak turizme açılması gerekiyor dedi.
Yerel yönetimler, Büyükşehir Belediyesi falan, biz Gürpınar Belediyesi biz sahipleneceğiz ama bizim bir an önce bakanlıkla beraber, Turizm ve Kültür Bakanlığı'yla, Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla beraber bütün tarihi eserlerimizle ilgili çalışmayı başlatmamız gerekiyor. Bir defa koruma amaçlı imar planlarını bitirmemiz gerekiyor. Rolu ve Müdürlüğü'yle buradaki yapı stoğunu takasına giderek boşaltmamız gerekiyor. Sit alanlarını temizlememiz gerekiyor. Çevre düzenlemesi yapmamız gerekiyor. Yapılacak çok iş var. Ve bu bizi diğer açıdan da örneğin Hoşap Kalesi'nin bulunduğu yer, yerleşim alanı da sit alanı içerisinde ve çevresinde olan yerler bizi diğer işlerde de geciktiriyor bu çalışmaların şimdiye kadar yapılmamış olması.
Eş Başkan Yıldız Çetin ise gereken desteği vereceklerini açıkladı.
Ya benim burada bir çağrım olacak. Hani şimdi bu gerçekten ülkemizin, hele hele coğrafyamızın her tarafı böyle güzelliklerle doludur. Ama bizim de artı yerel yönetimler konferans kararımızdır. Tarihi eserlerimize sahip çıkmak ve onları korumak, turizme açmak. Herkes kendi ilçesindeki bu güzellikleri bir an önce keşfedip zamanı iyi kullanma açısından iyi bir kazanım elde edeceklerine inancındayım.
Bu kadar güzel bir eser, bu kadar aşk başkanımızın da ve Mehmet Hoca'nın da belirttiği gibi bu kadar önemli bir tarihin bugüne kadar gizli kalınması, turizme açılmaması, keşfedilmemesi ve gecikmesi açısından bu da üzücü bir durumdur. Hani benim çağrım herkesin bir an önce bu tarihi eserleri açığa çıkarmak ve bunları turizme açmak, bunları sahiplenmek. İnşallah yani Zeki Başkan da belirttiği gibi Hoşap'takinden sonra Çavuştepe ve diğer tarihi yerleri de tespit ederek halka açmayı bir an önce hedefliyoruz.